Şimdi beyler beklentiyi yükseltelim. Kurt koşusu istiyoruz. Hadi bakalım çıkacak mı ya? Vallahi çıkarsa süper olur. <laughs> Oho, 10 100 10.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser auf.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin. Yeni videodan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle Mystery Box S3 kutusunu açacağız. Yani bizdeki adıyla Gizemli Kutu 3. Ben 4'ünü açmıştım, görmüştüm zaten Legend'lar, Uzas Legend'lar falan. Yani çok şanslıydık, yoksa kutunun içeriği bu muydu bilmiyorum. Şimdi şöyle ben aldım. Kaç tane aldım bakayım. Bir de yeni bir silah gelmiş. BSS Vintorez. Arkadaşlar bunu da herhalde oynayışını çekeriz. Nasıl bir şey? Kafa 300 vuruyor. Hasarı 160. Kafa 300. Yok, o kadar da etkili bir şeye benzemiyor. Şimdi arkadaşlar kutularımıza bir geçelim. Oo, 25.000 altın. Ya bu Latino var ya, çok cömert ha. Çekiyorsun beni kendine. Aa bak burada şey varmış. Dur şunu da açayım beyler. Bir bakalım. Şöyle ne çıkacak? 15 günlük Mad Christmas. Lan Christmas geçti ya. Bunlar hala var mı? Bir de bak benim hediye kutumda da bunlardan var. Aynen. Magnum vermiş. Kurt koşusu vermiş. Böyle daha kullanmadığım şunlar var. Şöyle arkadaşlar geçelim. 27 adet var şu an ve 7000 nakitim var. Bunu da özel bir şey için kullanacağım. Şimdi başlayalım. Neler çıkacak bir görelim. Ya kurtla ilgili şeyler lazım bana ya. Uzas 12 DV 7 günlük arkadaşlar. Güzel. Hoşdur. Geç geç geç. UTX 15 Universe. Arkadaşlar bunun zaten ilk UTX'in normal hali bu. Şimdi hani üstüne kurt falan şeyi koymuşlar ya, aynı Legend'daki gibi. Yani Ultimate'deki gibi. Yoksa normalde bu şekildeydi bu. 3000. Bu şeyler de çok işe yarıyor bu arada. Kurt paraları da çok işe yarıyor. Onlarla da bayağı bir şey yapabilirsiniz. Şimdi bizim çıkarmaya çalıştığımız ne? Kurtla ilgili şeyler yani dövme olabilir. Sağ sol dövme, pençe falan. Bu tür şeyler de lan habire KP çıkıyor. Neyse KP ile de alırız ya. Sıkıntı yok her türlü yani. Kurt parası dükkanına gireriz. Oradan bir şeyler alırız bunlarla. Oğlum yeter lan. Öyle söyledik diye hepsini ondan mı çıkaracağım? Dur. Yavaş gel. 3000 KP. Hala 3000 KP geliyor. Yeter dur. Bir şeyler yapalım. Tekrardan girelim. Gel bakalım. Bakalım değişecek mi ya? Burada böyle bir taktik var mı acaba? Uyuyor mu? Normalde Türkiye serverında yapıyordum. Lan <laughs> yeter lan. Oğlum 3000 kupon çıkma kutusu mu bu?
Neyse. Hadi bir daha. Olmadı kamp değiştireceğim. Belki işe yarar. Burada yarıyor mu bilmiyorum. Oo tamamdır. Bana dövme çıktı. Şöyle bir bonusunu da görelim. Oo çok güzel. Raynor Bane arkadaşlar 7 günlük karakteri çıktı. Süper bence. Yani bu iyi kullanılır, iyi gider. Bak ben buna 400 nakit verecektim normalde bir günlüğüne. Şu an 7 günlük geldi arkadaşlar. Neredeyse 2400 nakit. Yani şu 27 kutuya harcadığım parayla eşdeğer neredeyse. Süper oldu bu. Vallahi beklediğim buydu zaten. Şimdi çıtayı yükseltelim mi? Beklentilerimizi yüksel. Oo! <laughs> 7 günlük Ultimate ya. Çok güzel ya. Şimdi beyler beklentiyi yükseltelim. Kurt koşusu istiyoruz. Hadi bakalım çıkacak mı ya? Vallahi çıkarsa süper olur. <laughs> Oho! 10 gün, 10 gün Uzas Legend. Yuh. Süper be. Hadi bakalım. 10 gün ya, ben S4'te bu kadar şey görmedim ha. Vallahi bak. Bak şimdi 3000 kupona bağlayacak ha. Mala bağlar şimdi ya. Bak yapma bunu. Oo, Tupac Amaru 7 günlük. Lan ne güzel şeyler çıkıyor bundan. Ya ben biliyorsunuz arkadaşlar S4'ün açılımını yaptım. Gizemli Kutu 4. Yani bu kadar şey çıkmadı ki bunlar. S3'e bak ya. Vallahi efsaneymiş. Bence deneyin yani. Eğer ki Latino'ya girmek istiyorsanız arkadaşlar zaten YouTube sayfamda şey var. Latino nasıl indirilir, nasıl kayıt olunur falan var arkadaşlar. Orada bazı arkadaşlarımızın takıldığı nokta şu. Onaylamıyorlar hesaplarını. Şimdi Latino biliyorsunuz bizim Wolf Team'de direkt giriyorsunuz. Hiç şey yapmanıza gerek kalmıyor. Adı nedir? Hotmail adresinizi onaylamanıza gerek kalmıyor. Ben mesela bayağı ilk başladığım dönemlerde habire şey yapıyordum. Normal neydi ya? Ya yeni açılan hesaplar var ya, sırf zayıf versin diye <laughs> onları açıyordum arkadaşlar. Onlarla oynuyorduk no cash hesaplarıyla. Burada onu yapamıyoruz işte ya. Burada onaylamanız gerekiyor. Girin hesabınızda onaylayın. Burada oynamaya devam edin. Bir de genelde fazla yoğun kampları seçmeyin. Lag olabilirsiniz. İnternetiniz bazen burayı kaldırmıyor. Ben anlamadım, böyle bir şey var. Bak 3000 kupona bağladı bu. Beyler kamp değiştireceğim. Etkisi var mı bilmiyorum. Demin envanterden çıkıp girdim. Etkisi olmadı. Tekrardan aynı yerden devam etti. Sanki hani sabitlenmiş gibi bir şeyler çıkıyor. Ondan sonra tek tek kupon çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bak mesela 3 7 tane kupon çıktı. Bakalım hala devam edecek mi? Devam ederse Latino ayıp edersin yani ha. Biliyorsun.
Bak kaç tane oldu? Bu bence bunun olayı bu. Bak ben size diyeyim yani. Şu an 4 tane oldu arkadaşlar. Herhalde 2-3 tane daha çıkaracak bana 3000 kupon. Ondan sonra tekrardan devam eder. Aynen bak. Vay be, olayını da çözdük senin ha. Bundan sonra arkadaşlar şimdi herhalde bu muydu bakayım. 2, 4, 6 tane. Burada 7 tane miydi? Aynen burada 7 tane. Beyler bir kez daha, bir kez daha. Bir kez daha kuponunu gönder. Lanet kuponu gönder hele. Oo, 7 günlük arkadaşlar. Şu karakterlerin hepsi geldi. 5. seviye karakter. 5. nesildi değil mi bu? 5TH. Herhalde onlar. 5. nesil karakterler arkadaşlar. Ben bunların hiçbirini kullanmadım herhalde. Aa bak şu var ya baştaki kırmızı. O çok fena bir karakterdi zamanında. Onu kullanmıştım. Çok iyiydi. Tabii yeni karakterler çıktıkça eskilerin gücü düşürülüyor. Böyle de bir şey var. 7 günlük kaplan dövmesi. Bu da çok güzel. Ben zaten kurtla ilgili şeyler istiyordum böyle. Hadi bir daha. Tabii çıtayı yükselttik değil mi biz? <laughs> Oh, Simon Bolivar 7 günlük. Ya efsane şeyler çıkmıyor mu ya? Bir kurt koşusu ver dağıtayım ya. 2 dakika dağıtayım şurayı. Bir daha. Yok sana gerek yok. Çıktı da. İnşallah kupon çıkmaz ya. Kupona denk gelmezsek şu an güzel şeyler çıkmaya başladı. M6A2 8 bit silah arkadaşlar. 7 gün çıktı da bizde Legend çıkmıştı zaten. Hem Uzas hem de normal Ultimate çıkmıştı. Onunla idare edeceğiz kardeş. Sen çekilir misin? Bakayım buradan. Minecraft'ına geri dön. 3000 kupon. Ya başlama. La 3 tane kutu bir şey çıkardın hemen geliyorsun yine girdin 3000 kupona ya. M6A3 şampiyon arkadaşlar 7 günlük. Bence bu da güzel bir silah. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Bu uzaktan iyi sıkıyor ya. Oo, bonusu geliyor. Evet. 14 günlük Rhino Bane şey mi bu arkadaşlar? Karakter değil mi? Aynen. Karakter paketine sahip olduk. Şu an 14 günlük Rhino Bane'imiz var. Arkadaşlar herhalde bu video tanıtım yapacağım videodan sonra gelir muhtemelen robot karakteri. Onun için bunları açmıştım. Dedim hani buradan dövme falan alayım. O şekilde. Şimdi robot karakteri alacağız. Robot karakteri de arkadaşlar girmek isterseniz premium dükkanında var zaten. Buradan alabilirsiniz. Şu an 40 adet kalmış. Ve ben burada 2000 harcamanız gerekiyor. Ben 2700 harcadım. Ki hani buraya girip bunu alabileyim diye. Karakter paketini buradan alabilirsiniz. Ruslan ve Kyle. Ben zaten videosunu atmıştım arkadaşlar. Burada daha açıklayıcı bir şekilde oynayışını zaten yapacağım. Zaten izlemiş olacaksınız. Ondan sonra bu videoyu izlersiniz herhalde. O şekilde arkadaşlar bunları kırmızı ve mavi takımını oynayacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Paylaşın hatta ya. Bu videoyu paylaşın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.